Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Onuralp hoş geldin.
Hoş buldum Erdem abi.
YouTube'un en çok izlenen formatı Kuşak Farkı'nda bir kez daha seyircilerimizle beraberiz.
Aynen öyle.
Biraz ara verdik.
Yani aslında evet, evet ufak bir operasyon geçirdim.
Programımız vardı, yayınlandı ama ara verdik. Arasyon geçirdi. Sakallarımız uzadı tekrar.
<laughs> Evet.
Eski güzel haline döndü Onuralp. Keyfimiz yerinde.
Yerinde yerinde.
Ağrımız sızımız yok.
Çok az kaldı, o da geçecek.
E İnşallah geçecek. O zaman hemen çok hızlı bir şekilde e, hemen e, konumuza başlamadan önce o zaman diyelim ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın, efendime söyleyeyim yorum yapın, soru sorun, şunları tartışın deyin, tartışalım. Tamam mı?
Tamamdır. Başlayalım.
Anlaştık mı?
Anlaştık abi.
Evet. Kuşak Farkı başlıyor efendim.
Şimdi ilk Penta, Pantene Altın Kelebek ödüllerinden başlayalım Erdem abi.
Evet. Evet. Tamam.
Ben burada şeye çok şaşırdım. En iyi Azerbaycanlı şarkıcı ödülü varmış.
Neye? <laughs> Gerçekten mi?
Evet, Röya diye birisi almış abi.
Röya. Azerbaycan müziği çok mu dinleniyor yoksa acaba hani o tarafa da böyle bir gel gel yapsın seyirci, yani hani oraya da bir kitle, hani ne bileyim atıyorum Almanya'daki vatandaşlarımıza, gurbetçilerimize seslenmek adına hani Azerbaycan'da da çok izleniyoruz falan gibi bir durum mu acaba?
Hiç bilmiyorum Erdem abi. Bugün araştırırken gördüm.
Ha, Röya.
Baya Röya diye birisi almış. İki D L tek mi
Hmm, men, benim özüm. <laughs> Azeri müzikleri çok güzel değil mi? Yani Türkçesi, Azeri Türkçesi.
Ha evet evet çok güzel. Çok tatlı geliyor.
Azeri tatlı geliyor değil mi?
Onların ama daha safmış. Yani normal Türkçe daha saf.
Geçen gün bir tane belgesel izledim Netflix'te. Ee, orada böyle sporlardan falan bahsediyor. Yani bölgesel sporlardan bahsediyor. Kırgızistan'da ee, ne boruydu? Köng, kengboru, köngboru gibi bir şey. Böyle hani keçiyi tutup ya atın sırtında yarışıp böyle atıyorlar falan filan ve dolayısıyla Kırgızca konuşmuşlar.
Hı hı.
Ee, Türkçe böyle anlıyorsun.
Evet evet.
Yani anlıyorsun.
Bazı kelimelerin kökleri aynı zaten.
Biz biraz daha şey olmuşuz sanki.
Deforme olmuş bizim dilimiz.
Evet.
Onlarınki daha saf Türkçe.
Ya, anladım. Şey gibi yani İngiltere ve Amerikan İngilizcesi gibi.
Aynen aynen öyle.
Azeri Azericesini seviyoruz. Türkçesini seviyoruz.
Ben de Blue T V'de bir dizi izledim. Ondan sonra geleceğiz.
<laughs>
Erdem abi en iyi yılın influencer ödülünü Kafalar aldı. Ben Kafaları şeye benzetiyorum.
Evet.
T R T'de program yapan bir ekibe benzetiyorum. Hiç etliyle sütlüyle hiç alakaları yok. Kendi hallerinde. Hani hem muhafazakar kitle hem diğer kitle tüm kitleleri oynadıklarını düşünüyorum.
Tanıştım. Üçüyle de. Yemek yedim. Ee, Fatih ve Atakan daha yaş olarak küçükler şeye göre.
Hı hı.
Bilal'e göre. Ya hepsi bence farklı karakter. Ee, birbirinden farklılar yani. Orada aslında bir ortaklık. Ya iyi arkadaşlar anladığım kadarıyla ama aslında çıkış noktaları da bir ortaklıkla çıkmışlar. Ee, uğraşıyorlar, ciddi yapıyorlar bu işi. Ee, Evet yani dediğin doğru aslında. Yani gerçekten böyle bir ortaklık durumu var yani T R T'de bir program gibi yani sırıtmazlar yani.
Sırıtmazlar yani.
Ama çok da aslında çok daha acayip birbirlerine böyle challenge'ları bilmem neleri oldu yani. Mesela Bilal Trabzon'da işte Fenerbahçe dövmesi yaptırdı.
Hmm.
O işte öbürü bir şeyle altında bize her yer Trabzon dövmesi yaptırdı falan gibi şeyler var ya.
Ya kışkırtma e, çok dalga geçilince onları bıraktılar. Şimdi daha çok böyle haftalık T R T Pazar kuşağı gibi.
Ha.
Akşam bayram.
Takipçimiz de üç gün bu, biz de götürseler ya ne güzel olur.
Evet.
Ha?
<laughs> Bir dahakine Avrupa'ya gideceklermiş.
İyi hadi bakalım. Ben sana bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen, ben senin gündemini bilmiyorum ama ben sana sormak istiyorum.
Hı hı.
Geçen videoda hemen şurada görebileceksiniz arkadaşlar. Geçen videoda e, biz de Onur abiyle konuşurken yedi milyon seçmenden bahsettik ve bu seçmeni siyasi partiler nasıl kazanırlar dedik. Ben dedim ki özgürlük. Onur abi dedi ki nasıl yani? Özgürlük ne falan dedi böyle. Yani işte dedim falan filan. Sonra Onur abi anlatmaya başladı. Bakın bir daha koyuyorum, burada kart var. Buradan tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Ee, istihdam dedi. Hadi bakalım şimdi konuşalım.
Hı hı.
Ee, dedi ki bu YouTube'lar, e, Netflix'ler falan dedi. Bizim Türk toplumuna dedi uygun değil dedi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ben bunu cevap olarak da şeyi söylemek istiyorum. on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı'nın programında iki yüz elli bir Twitter hesabının profil fotoğrafı on beş Temmuz şehitleri falan olacakmış. Yani bir yandan Twitter ve Netflix'i kapatmaya çalışırken bir yandan onunla ilgili içerik üretmeye devam ediyorlar. Ama galiba şey kapatmak değil de düzenlemek istiyorlar.
Yani vergi almak istiyorlar galiba anladığım kadarıyla.
Yani vergi değil de denetlemek istiyorlar. Hani nasıl televizyona her şey konulmuyorsa.
Hı hı.
Yani Twitter'da hatta geçen Habertürk'ün bir tane görüntüsü vardı. Buraya belki fotoğraf, üşeniriz fotoğrafını <laughs> koymaya da böyle iv, iv, Türk ifşa yazmışlar.
<laughs>
Bayağı pornografik Twitter adresleri falan vardı. Canlı yayında onu gösterdiler.
Nerede?
Habertürk'te. Türk ifşa yazmışlar.
Allah Allah.
Bayağı böyle ilk çıkanları gözüküyor. Yani Twitter'da aslında daha çok şey var. YouTube'da o kadar cinsellik yok.
Hı hı.
Ama Twitter'da çok var. Yani aslında o cinselliği kıs- kısmalarına bağlı.
Ha. Yani dert ne peki sence? Yani burada gençlere dokunan bir şey var mı?
Yani e, muhafazakarlığa birazcık ters davranışlar olduğu için düzenleme getirmelerinden düşünüyorlar herhalde. Başka hiçbir sebebi yok.
İyi.
Çünkü zaten vergi veriyor YouTuber'lar.
Hı hı.
Netflix de veriyor galiba. Vermiyor mu?
Yani ben bilmiyorum. Netflix bilmiyorum.
E, bence sadece muhafaza yani e, kendi görüşlerine daha yakın olan insanların etkilenmemesini istiyorlar.
Yani peki bu yasaklar etkiler mi şeyi? Ee, bu yedi milyon seçmenin gençleri kızdırır mı yani?
Etkiler. Yani kesinlikle etkiler. Yani şöyle Waikiki örneğini vereceğim.
Ha.
Waikiki biliyor musun Erdem abi?
Evet.
Boykot edildi Waikiki.
Evet.
Neden? Gökkuşağı ürünü kullanılmayacaktı.
Evet.
Zaten Waikiki daha çok muhafazakar sınıf gittiği için bu onların işine geldi.
Hı hı.
Ama bu YouTube ve Netflix işlerine gelmez. Daha kötü olur. Hani bunların içeriğini düzenlersen sen daha çok oy kaybedersin.
Netflix. Hı hı.
Ama Waikiki gibi bir şey yaparsan onu yasakladığı için daha çok insan Waikiki'ye gidecek.
Anladım.
Devam edebiliriz peki. Yani o videodan sonra böyle bir aklıma yasakla hem de seninle konuştuktan üç gün sonra çıktı ortaya biliyorsun.
Evet. Ama bir şey ol- olmayacak deniyor.
Ya olmayacak. Bence de olmayacak.
Bu o zaman Pantene'i geçeyim ben Erdem abi. Daha da önemli bir konu. Erasmus Muharrem.
Hah! Bana onu anlat ne olur. Erasmus Muharrem nedir?
Şimdi Erdem abi.
Abi bir tane önüme tweet düştü. Bir iki tane okudum. Anladım. Bir tane hani bir platonik ya kendince yaşça küçük birinden bahsediyor. Ama bu yazan erkek mi kadın mı anlamadım. Muhtemelen erkek. Değil mi? Ço- çocuk da erkek. Yani bir gay ilişkiden mi bahsediyoruz orada? Ya da ne anlamadım ben yani.
Yok yok. Erdem abi Twitter'da bir flotlar falan var biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Tıkladım ben okuyayım dedim.
altı yüz falan dediler galiba.
üç yüz üç tane tweet varmış.
Tamam.
Bunu çocuk ya yirmi saatte yazmış ya da yirmi günde mi ne yazmış.
Ha.
Erdem abi şey gibi. Çocuk yirmi bir yaşında.
Evet.
on dört yaşında Öykü diye bir kız var. Bununla konuşmaya başlıyorlar.
Ha. Ben tabii hiç anlamamışım ya.
yedi yıl boyunca konuşuyorlar. Arada flört, <laughs> yok, sevgili oluyorlar falan.
Ben bayağı gay anladım yani. Ha.
Bir kere görüşüyorlar.
Ha.
O dört gün sürüyor galiba.
Ha.
Saçını falan okşuyor, okşatıyor.
Ha.
Sonra kız Erasmus'a gidiyor.
Ha.
Erasmus'ta birisiyle orada ilişkiye giriyor.
Ha.
İşte bunu da adam içerliyor. Sen benim psikolojimi bozdun, cinsel hayatımı söndürdün diye. üç yüz üç tweetlik bir flört paylaşımı. Flört. Flört.
Öykünün enayisi falan gibi bir şey.
Evet, adamın enayi enayiydi.
Ha.
Adı adamın Öykü'nün enayisi. Öykü Muharrem. Erasmus Muharrem.
Muharrem kim?
Erasmus Muharrem. Hatta Muharrem İnce tweet attı ona.
Ben değilim o diye.
Evet.
Peki Erasmus Muharrem Türk mü?
<laughs> Türk Türk. Muharrem diye yabancı olmaz ki zaten Erdem.
Ya ne bileyim belki atıyorum şeydir, Arap'tır bir şeydir falan yani. Hani Erasmus deyince hani yurt dışına gidiyorsun Erasmus diye.
Yani Türk diye biliyoruz. Hı hı.
Yurt dışına gidip Türk'le mi beraber olmuş?
Hı hı. Denk gelmiş.
Ha, onu diyorum işte ben de yani.
Evet evet.
Acaba orada Arap'la mı oldu bir şey, atıyorum Iraklı'ya mı oldu falan yani.
Evet. Yani çok argo şeyler vardı. İlginç yani. Garipti. İnsanlar okumuş.
Ne, ne konuşuyorlar peki?
Yani Discord grubu açmışlar mesela. Discord'u biliyor musun Erdem abi?
Bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki.
Şey gibi düşün Erdem abi. Biz seninle ikimiz WhatsApp grubu kuruyoruz.
Evet.
Günlük diyoruz. Bir tane grup. İkinci grup bugün ne yaptık?
Tamam.
Üçüncü grup hayallerimiz. Dördüncü grup izlediğimiz filmler.
Ha, aynı grupta konuşsak nasıl oluyor mu?
İşte hani birazcık düzen.
Ha.
Hani adam birazcık sanki saplantılı gibi. Kız daha küçük bir de falan. İlginç yani. Ben de çok bir yorumum, düşüncem yok yani bunun. Böyle ilginç bir şey yaşandı. Trend oldu.
Allah Allah.
Bayağı şey oldu.
Peki çocuğun kim olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Çocuğun fotoğrafları ifşa oldu.
Hadi canım.
Belki koyarız <laughs> diyeceğim de koymayız. <laughs> Yazılınca görürsünler.
Koymayız boş ver. Evet. Allah Allah.
Evet evet yani bayağı büyük olay çıktı.
Aa, enteresan. yedi yıl boyunca öyküyle uğraşmış. Sonra cenazesine Muharrem gitmiş.
Öykü başkasıyla yani.
Güzel.
Evet aynen öyle Erdem.
Anladım.
Peki Erdem abi şey, şey ne diyeceksin? Bu az önce Netflix YouTube'un kapanmasını konuştuk ya. O gün birçok e, muhalefetten e, siyasi insanlar Twitter'da şov yaptı.
Hı. Şov yaptılar. Dark'ın spoilerını verirsen konuşmayız falan filan.
Aynen. Meral Akşener yaptı, Kemal Kılıçdaroğlu yaptı, Muharrem İnce yaptı.
Yani oradaki sosyal medyacılar yapıyor bunu aslında. Onlar yapmıyor tabii de bence.
Hı hı.
E, onlar da karşılık veriyorlar. Siz diyor işte tweet atarsınız biz iş yaparız falan gibi. Yani ya çok sığ ya. Yani inanılmaz sığ yani.
Cevaplar mı inanılmaz?
Yani her şey sığ yani. Hani gündem de sığ. Millet yani Elon Musk uzaya iki tane astronot gönderdi ya. Değil mi? Özel bir şirket astronot gönderiyor dünyaya, şeye, uzaya. Biz hala net Netflix kapansın mı, kapanmasın mı? Türk aile yapısı olsun mu, olmasın mı? Güzel de linç yeriz bunun altına. <laughs> Ama yani çok saçma değil mi ya? Başka meselemiz yok mu yani? Ne bileyim, garip geliyor bana. Manası geliyor. Bu yani ben şey olarak, yaş olarak böyle durumlardan ve sürekli gündemin değişmesinden çok yoruluyorum yani. Senin için de geçerli mi bu ya da sizin yaş grubunuz için de geçerli mi? Ya da sizin umurunuzda mı yani?
Yani bizim hoşumuza gitti. Yani Dark, Meral Akşener'in dark tweet atması hoşumuza gitti.
Ha. Ha.
Hani çünkü Twitter aslında biz <laughs> gerçekten mi?
Gelini önermiş galiba. Ha.
Yani biz orayı eğlence odaklı görüyoruz. Zaten haber sitelerini takip ediyoruz haber almak için. Yani siyasilerin böyle eğlenceli içerikler paylaşması bizim hoşumuza gidiyor.
Bana bir şey ifade etmiyor. Yani bir orta oyunu gibi geliyor bana bütün yapılanların hepsi. Yani danışıklı dövüş yani. Yani dün bir tane video izliyorum. O videoda da siyasete giriyoruz ha. <laughs> Video, videoda da hani işte o zaman iktidar partisinden e, muhalefetten birisi ona karşı bir şey konuşmuş.
Siyaset meydanı oldu.
Sonra o onu dava etmeye kalkmış. Sonra e, iktidar partisindeki arkadaşlar demişler ki onu dava etme, o bizden zaten demişler. Hani hani muhalefetteki bir adama o bizden ya, onunla uğraşma demişler yani.
Gerçekten.
O bizim adamımız zaten demiş. Yani hani muhalefet böyle, iktidar böyle falan, hani enteresan.
Bayağı siyasi.
Siyasete giriyoruz.
<laughs> Başka?
<laughs> Başka? Gündemimiz var mı?
Yo, şimdilik bu kadar diyelim. Diğer gündemimiz ikinci kısma kalsın Erdem abi.
Peki tamam, ben son merak ettiğim bir şey var. Ee, bu ameliyatla ilgili bize anlatabileceğin sıkıntılı bir durum var mı?
Var. Yani şimdi şöyle, e, beni şu, nasıl diyeyim? Böyle yatırdılar şöyle.
<laughs>
Ve anestezist geldi. Adı, galiba adamın adı şey o.
Evet.
Başlığı o.
Aha.
E, belime bir şeyler yaptı. İlk soğuk mendil falan filan koydu.
Aha.
Sonra Erdem bir şey batırdı. Telefon büyüklüğünde bir şey ben belimde hissettim. O galiba uyuşturucuydu.
Allah Allah. Ha.
Sonra eliyle onu itmeye başladı. Ben hayatımda böyle acı çekmedim.
Allah Allah.
Hatta arkama dönüp bakacaktım, dedi ki bakmak yok falan filan dedi, artık ne yaptıysa. Böyle yaptı Erdem abi, son bir buçuk dakika sonra belden aşağımı hissetmedim. Şey kötü oldu. Tüm hemşireler kadındı. E, Sedye getirdiler. Hadi dediler dönme zamanı. Sen yüzünü dön, yani belden yukarısını dön. Biz aşağısını hallederiz. Ben bir yandan özür diliyorum, şey yapıyorum.
Ki özür dilemeyi hiç sevmez.
<laughs> Hiç, hiç nefret ederim. Yani şey çok garip Erdem abi. Ameliyattan çıktım. Belden aşağımı hissetmiyorum. Yani gerçekten bu durumda insan ne hayal edebiliyorsa onların hepsini denedim.
Eyvah eyvah. Peki şey mi? Yani belden aşağını hisset demek nasıl bir duygu?
Yani sanki Erdem abi
Dedim ya ulan Allah göstermesin böyle bir şey olsak ne yaparız?
heh, Erdem abi hiç aramıyorsun. Sanki hiç yokmuş gibi.
Allah Allah.
Hani ben ameliyattan önce her yerimi böyle bir elledim zaten artık hissedemeyeceğim falan diye. Ameliyat oldum, her yerimi elledim, hissetmedim. Bir şey çok üzücüydü. Sürekli idrarımı yapmışım gibi zannediyordum.
Evet ama yapmıyordum.
Evet, yapmıyordum. Umarım yapmıyordum.
<laughs>
<laughs> Çünkü kontrol edemiyoruz orayı.
Eyvah eyvah.
O yüzden ameliyattan önce falan sürekli sıvı şeyler veriliyor ki hani büyüğünü yapacağına küçüğünü yapsın.
Temizle. Anladım. Altına sıçmasın.
Aynen. Altıma sıçmadım ama.
Türkçesi. <laughs> İyi güzel.
İşemedim.
Peki. Ee, o zaman teşekkür ederim. Biz arkadaşlar kanalımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abi bir sonraki videoda o zaman cevap verelim.
Neyi?
Yorum yapanı.
Tamam.
O da bir, bu videoda izlemiş oluyor.
Tamam. Ee, abone olmayı unutmayın. Likelayın. Bizi motive edin. İzleyin ya. O kadar emek veriyoruz yani. Ee, ben Erdem Baş.
Ben Onuralp.
Görüşmek üzere.